Ben bu menüyü dünkü menüye göre daha çok beğendim.
Şu anda kalbura bastı yapacağım.
Çok şaşkınım şu anda. Lokantaya mı gidiyoruz acaba?
Şu an çok güzel, kesilmedi.
Asla tatmam. Yani bir kaşık bile asla hiçbir şekilde tattıramaz bana.
Bak nasıl bembeyaz oldu, bak gör.
Selda Hanım, ben bir burun maskesi alabilir miyim ya?
İngiliz kraliyet ailesinden çıkıp gelmişler herhalde. İşkembenin ne olduğunu bile bilmiyorlar.
Çeyrek getirdim ben size. Gün menüsü olduğu için.
Seda Hanım kendi gittiği altın günlerinde işkembe çorbası içiyorsa onu da bilemem tabii.
Ben günümü atlattım, tabii ki konuşacağım.
Bari gününüz geçti, bari yine bir güler yüzlü olun. Gününüz bitti, geçti.
Ya gülünmez, şu anda size karşı bakıp gülemiyorum ben.
Rahatlayabilirsiniz. Biraz.
Very delicious.
E, afiyet olsun. Güzel olmuşlar, üç puan verir.
Sağ olun.
Sizin adalet teraziniz nasıl çalışıyor?
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.